Merhabalar, Aycan Mutfakta YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte daha önce yaptığım fırında kaburganın suyuyla bir bulgur pilavı pişirmek istiyorum. Etimizi direkt kendi suyuyla, saldığı suyla haşladık, fırınladık. Suyunu da bulgur pilavında değerlendireceğim. Burada iki yemek kaşığı tereyağı var. Bir yemek kaşığına yakın biber salçam var. Salçalı bulgur olur mu? Olur, evet. Şehriyeli bulgursa gayet güzel olur. Ee, salçamızı tereyağıyla hafif bir kavurdum. Kokusu çıktı. Burada ölçtüğüm altı su bardağı, iki yüz mililitrelik altı su bardağı bulgurumuzu e, tavaya alıyorum. Önce şöyle tereyağında bir iki çevirdikten sonra yarım su bardağı kadar zeytinyağı ilavesi yapacağım. Evet, iyice tereyağını emdirdikten sonra şöyle yarım bardak kadar zeytinyağını gezdiriyorum ve biraz da bunu çektireceğim. Zeytinyağını çektireceğim içine, bir nevi kavurma gibi. Çok yağlı tüketmek istemiyorsanız, et suyunuz yağlı ise zeytinyağı ilave etmeyin. Ben buna tuz ve karabiber eklemedim. Çünkü kaburgayı haşlarken yeterince tuz ve karabiber koydum. E, suyunda yeterince olduğu için ikinci bir defa eklemeyeceğim. Eğer ki sade suyla yapacaksanız tuzunu ve karabiberini eklemeyi unutmayın. Zeytinyağının kokusu çıkana kadar birkaç kere böyle karıştırarak hafif bir kavurmaya çalışıyoruz. Evet, iyice kavruldu. Yağı çok diye düşünebilirsiniz. Fakat bulgur pirinç gibi değil. Bulgur biraz daha fazla yağ kaldırıyor. Yağ az olduğu zaman e, bulgur lezzetli olmuyor. Bu da ayrı bir ayrıntı. altı su bardağı bulgur koydum. altı su bardağı kadar da e, et suyumuz var. Onu da ilave ediyorum. E, kavurmamış olsam bire bir buçuk kullanıyorum. Fakat bulgurumu iyice kavurduğum için e, suyunu bire bir kullanıyorum. Yani bir bardak bulgura bir bardak e, su veya et suyu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda zaten e, suyu yeterli. Bulgurun üzerine çıktı. Şöyle hafif bir karıştırıp ondan sonra kapağını kapatıyorum. Hiç karıştırmıyorum. Burada da onun yanına güzel bir nohut yemeği yaptım. Bulgurun yanına en çok yakışan yemeklerden bir tanesi de nohut yemeği. Bunu da ayrıca başka bir gün yine kanalımda çekimini yapıp sizlerle paylaşacağım. Ocağı en kısık ayara aldım. Kapağını kapattım. Suyunu çekip demlenmesini bekleyeceğim. Evet, pilavımız pişti. Altını kapattım.
Pilavımızın piştiğini suyunu çekmesinden anlarız. Gördüğünüz gibi dibinde hiçbir şekilde suyu kalmadı. E, tane tane görüyorsunuz. Ayar gayet güzel. Suyunu çektiğinde altını kapatıyoruz. beş dakika, beş on dakika dinlenmeye bırakıp servise alıyoruz. Biber salçalı denemediyseniz şehriyeli pilavı denemenizi tavsiye ediyorum. Bütün tariflerimizde olduğu gibi bu tarifimizin de detaylarını açıklamalar bölümüne ekledim. Pilavımız servise hazırdır. Tabağımıza alıyoruz. Kaburga eti eşliğinde servis ediyoruz. Yanına da nohut veya fasulye. Ben bugün yanına nohut pişirdim. Onu da ayrıca e, kanalımda paylaşacağım. Yapacaklara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.